Merhabalar sevgili Aslan Burcu. iki bin yirmi beş Aslan Burcu falına bakıyoruz. Evet. Bakalım iki bin yirmi beş yılında Aslan Burcumuzu neler bekliyor? Bu fincanı aslında o kadar zor açtım. Sebebini de şöyle söyleyeyim. E, Aslan Burcu'nda büyük bir hiddet, sinirlilik, bir şeye müthiş bir e, kızgınlık var büyük ihtimalle. Öfkeniz, hiddetiniz dağı taşı aşmış vaziyette bir isyan dönemi geçirmişsiniz. Ama bu geçmiş. Yani e, öyle kızmışsınız ki hani insanın kafasında kara bulutlar, dumanlar çıkar ya, öyle böyle değil, kükremişsiniz, öyle söyleyeyim. E, ve bu bir kişiyle ilgili. Kızdığınız nokta bir kişiyle ilgili. Bu şey de olabilir, hakkınızın yenilmesi veya sizin elinize geçecekken başka bir yere geçen bir bakiye. Sizi en çok kızdıran şey zaten e, mali imkanlarınızla ilgili sizin zorlanmanız ve sizin elinizde olmadan sizin zorlanmanız. Bu elinizde olan bir şey değil ama e, dediğim gibi mali anlamda böyle bir durum olduğu için buna çok öfkelenmişsiniz. Bu durum atlatılmış gözüküyor. Bunun dışında e, en kısa süre içerisinde e, şöyle söyleyeyim, e, bekar olan aslanlar için e, partnerini bulma, yani eşini direkt buluyor. E, evli olanlar için de eşiyle mutlu, huzurlu, harika bir dönem Aslan Burcu'nu bekliyor. Ve e, yani dönem dönem geçtiğimiz iki bin yirmi dört döneminde hiddetlenme, öfkelenme, hakkının yenilmesi, daha sonra partnerin, partnerini bulma veya eşiyle huzura kavuşma, ondan sonra da bir bıçak kesiği gibi hayatının tamamen feraha kavuşması. Hem maddi anlamda hem ilişkiler anlamında, yaşamsal kaynaklar anlamında. E, kafanızdaki en çok istediğiniz şey de şöyle söyleyeyim, huzur. Yani hani bazısı derler ya, der ya, seyahat edeyim, araba alayım, ev alayım. Hani siz her şeyi bir kenara bırakmışsınız. Huzur, beş dakika huzur içinde olayım bana yeter gibi bir anlayışınız var. Evet, huzur size geliyor iki bin yirmi beşte ama sürpriz şeyler de geliyor. Sürpriz şeyler derken e, o kaybetmiş olduğunuz e, bakiye. E, bunun dışında ekstra gelirler, hiç ummadığınız yerden gelen e, kaynaklar, Yeni iş anlaşmaları, imzalar, sürekli e, rakam belirlemeler. Yani şöyle söyleyeyim, ücreti siz mi belirleyeceksiniz, ben mi belirleyeceğim gibisinden karşı tarafla sohbetleriniz var, e, mukaveleler var. E, bunlara imzalar atıyorsunuz. E, iş anlaşmaları var. Ve dediğim gibi eşinizle, partnerinizle bekarsanız, bekar bir aslansanız eğer çok mutlu, huzurlu, yani zirvelerde harika bir e, yaşantı sizi bekliyor. Ama e, anladığım kadarıyla Aslan Burcu'ndaki en büyük istek e, aşk, sevgi ve huzur. Ve bunu elde ediyorsunuz. Ama bunun yanı sıra zaten diğerleri peşi sıra geliyor. Yani siz isteseniz de istemeseniz de işte atıyorum zafer, iş, mali durumun düzelmesi vesaire hepsi gerçekleşiyor. Ve bayrakları havaya kaldırıyorsunuz. Yani resmi işleriniz de oluyor. İki kişi el ele verip e, işin ilginç tarafı sadece sizin değil, e, yakınınızda olan, atıyorum bu kızınız olur, eşiniz olur, oğlunuz olur. E, ikiniz birden ay ikimizin de işi oldu deyip sevinip resmi anlamda seviniyorsunuz. Yani hani sanki bu bir e, devlet işi, resmi bir iş. Buna çok mutlu oluyorsunuz. Bu hani bir miras hukuku da olabilir, bilemiyorum. Çok güzel. Ama dediğim gibi e, moralinizi iki bin yirmi dört yılında çok bozmuşsunuz. Bu e, hani sizin isteğiniz dışında sizden çıkan veya hakkınız olanın size verilmemesi gibi bir süreç olmuş, kızgınlığınız olmuş. E, üzerinizden atmışsınız. Evet, şimdi tabağımıza bakalım. Dediğim gibi e, resmi yazılarınız geliyor. Resmi bir işiniz oluyor. Hani bu atama olur, e, devletle ilgili bir iş olur, e, çocuğunuzun memuriyeti olur, bilemiyorum. Kesinlikle bir devlet işiniz oluyor. Bir de e, kafanızda küç-, yani küçük, minnak spor bir araç. Niye büyük bir <laughs> araç ise ama bunu istiyorsunuz. Yani ya şöyle fişek gibi gitsin, hemen park edeyim. Yani şöyle spor bir araç alıyorsunuz. Hem de hızlı, hemen derhal, yani hiç zorlanmadan bir araç alımınız var. Küçük ama yeni. Yani şöyle söyleyeyim, direkt e, sıfır bile olabilir. iki bin yirmi beş model e, spor bir araç. E, bunun camıyla çok uğraşıyorsunuz. Sürekli camları pırıl pırıl olsun istiyorsunuz. Öyle bir özelliğiniz var.
Ve bir de bunun üst kısmına, bagaj kısmına da bir portatif bir şey alıyorsunuz. Yani aracınız varsa da araç değiştiriyorsunuz, öyle söyleyeyim. Ve çift resmi işiniz oluyor. Hatta şöyle şu da var. Eşiniz de varsa, çocuğunuz da varsa eşinizin de terfi durumu. Bunlar gözüküyor sevgili aslan burçları. iki bin yirmi beş yılının size hayırlı olması dileğiyle kendinize iyi bakın.